Merhaba arkadaşlar, bugün size BBM'in özelliğini göstereceğim. Şimdi sizi şöyle gelin, sizi şöyle pazarın oralarda bir yere götüreceğim. Şimdi ilk önce şuradan giriyorum. Kestirme yol burası. Şimdi arada şu yazıları da okumanıza izin veriyorum arkadaşlar. Okuyun. Okuyun siz. Şöyle yapayım direkt ben şuradan bir frene. Şimdi arkadaşlar ilerliyorum. Ay arkadaşlar, şimdi size birçok özellik göstereceğim Çarpaskin ile ilgili. Birçoğunuz bunu büyük ihtimalle bilmiyorsunuzdur yani. Ben size tek tek hepsini göstereceğim. Şuradan bir R'yi alalım. Arkadaşlar ben size şunu söyleyeyim. Bazılarınız diyorsunuz ki yani sen biz yani bazılarınız diyor ki seninki neden hilesiz. Arkadaşlar ben hile yapmak istemiyorum yani. Şimdi ben kendi emeğimle durun, gelin hatta ben göstereyim sana. En son bak şimdi şurası bak 110 bin lira. Burada neden 5 kaldığını size söyleyeyim arkadaşlar. Gelin. Duruyorum tam şu boş alanda söyleyeyim. İyi anlatabilirim. Şimdi arkadaşlar pazara girden önce birçok şey, pazara girdikten sonra birçok şeyi anlatacağım size. Her özelliği, hile. Hatta arkadaşlar ben kendime göre hile de yaptım. Birazcık çok atlar sürüsü arkadaşlar. Arabanın tamponu biraz tamamen bastırdım arkadaşlar tamircide. Arkadaşlar şimdi şu tır geçsin bakayım. Arada şunun arkadaşlar şuna bak, birçok şey var. Arkadaşım yani hiç kimsenin. Şimdi şuraya memeğimizi bu ortaya bırakalım. Şimdi arkadaşlar bu araba birazcık çok drift atıyor. Yani şimdi şu tır arkadaşlar buradan birazcık uzak duralım. Bunlar geldi de benim videom olmasın. Şimdi arkadaşlar hatta benim şuradaki 5 liram yani arkadaşlar bu altın azalma sebebi şu. Gelin.
Arkadaşlar şimdi şu tırcı yüzünden arabanın şimdi ön yerini çok göstermeyeceğim. Şimdi tamamını yapıyorsanız burada da geçirelim ya. Araba çok basık ya. Hiç çektirtmiyor. Şimdi ben şurada anlatabilirim. Hoppa. Burası en sakin yer. Şimdi arkadaşlar 5 lirayı nerede harcadığımı söyleyeyim. Ya da şu durun 2 dakika atma içerisine geçiyorum. Arkadaşlar buradaki yerden buraya bir siyah tampon şeyi aldırdım. Çok iyiydi. Çok pahalı ama. Arkadaşlar 2 dakika size bir şey daha göstereceğim. Göstereceğim. <laughs> Bakın. Şimdi yanıyor. Şuradan şuna değiştireyim. Ayrıca jantlar altın. Altın jantlar. Arkadaşlar şimdi ben şuradaki yazıları okuyayım size. Cenneti yaşıyorum. Bunlar yazıları benim bir tane araba vardı. Ondan kalma. Şu tır da buraya geldiğini. Şu tırcıdan da bir saattir kurtaramıyoruz. Ayrı arkadaşlar böyle şu iyi falan şeyler de var. Arkadaşlar gelin size hileleri göstereyim. Arkadaşlar bu benim bu artık 1000 liraydı. Ama bende en iyilerinden bir tane var. Ben bunu kullanıyorum. Bu çok hızlı yarıyor arkadaşlar. Bunu 8 tane yarışı kazandım ben. 8 mi 10 mu 20 neydi? Çok hatırlamıyorum da. Çok yarış yaptım. Arkadaşlar kartal sembolümüz şu. Yani normalde ben Galatasaraylıyım. Galatasaraylı olsaydı ben şimdi Galatasaray'ı koyardım. Ama burada iyi bir hız yaptı içime. Şu yeşiller bayağı iyi. Bakın arkadaşlar gelin gelin. Şimdi şunu fark et. Bakın arkadaşlar bu böyle. Bakın şuradan. Burada ne var arkadaşlar? Şunu hiç kimse göremez. Ben bunu netleştiremiyorum. Bakın şurada benim şuradaki rakam yazıyor. Ondan sonra bak. Birçoğunuz şunu okuyabiliyor mu? Biz hasımlara lafı soktuk. Hız 200. 200 2000 pardon arkadaşlar 2000 200 diyorum ya, 200 günlük yapıyorum ben. Arkadaşlar ayrı bakın. Gelin. Bakın arkadaşlar çift animasyonları açtım. Bak sesli sohbet, gürültülü azaltın. Bakın arkadaşlar en sevdiğiniz bir tane araç varsa giderken ben gelin bak diğerlerine gelin. Burada araba satış sektörünü kapat. Ayrı bunları açarsan arkadaşlık isteklerini dur açayım şurada.
Şimdi gelin arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Neredeydi bu? Bak burada. Arkadaşlar bakın şurada aynaları göster yazıyor. Şunu yapmanızı tavsiye ederim. Arkadaşlar bakın. Şimdi bak analog fren tutuyor. Bu kendi kendine debriyaj atıyor. Bu analog bir uçurtuyor size arkadaşlar. Görmeniz lazım. Ben çok uçuruyor bunu. Bir arabalarınıza da katkı sağlayabilirsiniz. Şuradan bir tane emojimizi atalım. Beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.